Bu beş eşya asla arabanızda bırakılmamalıdır. Herhangi biri felaket sonuçlar doğurabilir. Bu videoya rastgele gelmediniz. Arabanızda şu anda bunlar olabilir. İlk olarak çakmaklar. Yaz güneşine maruz kaldıktan sonra araba içleri kolayca yetmiş santigrat dereceyi aşar. Çakmaklar yüksek ısıda patlar. Çok tehlikeli. Onları asla arabanızda bırakmayın. İkincisi parfümler veya sprey kutuları yanıcı sıvılar içerir. Yüksek sıcaklıklar yanmaya neden olarak yangınlara yol açar. Onları asla arabalarda tutmayın. Üçüncü olarak gözlükler. Birçok insan gözlüklerini ön konsola bırakır. Bu tehlikelidir. Güneş ışığı lenslerde büyüteç etkisi yaparak odaklanır. Yangın riski. Asla araçlarda saklamayın. Dördüncü olarak ısındığında patlamaya yatkın olan powerbankler. Asla arabalarda bırakmayın. Beşinci olarak su şişeleri veya içecekler. Birçok sürücü bunları buraya koyar. Engebeli yollar onları düşürerek ayak boşluğuna yuvarlar. Fren yaparken veya hızlanırken sıkışan şişeler hayati tehlike yaratır.